Merhaba değerli Forward TV izleyicileri. Bugün yine sizlerle günün gelişmeleriyle birlikteyiz. Gün ortasında faiz kararıyla ilgili hemen haberi paylaşacağız. Faiz kararı açıklandı ve açıklanan karara göre Türkiye İstatistik Kurumu Mart ayına ilişkin enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre enflasyon geçtiğimiz ay %5,46 artarken yıllık bazda %61,14'e çıktı. Böylece yıllık enflasyon son 20 yılın zirvesine ulaştı. TÜFE'de 2003 eşittir 100, yani 2022 yılı Mart ayında bir önceki aya göre %5,46, bir önceki yılın Aralık ayına göre %22,81, bir önceki yılın aynı ayına göre %61,14 ve 12 aylık ortalamalara göre %29,88 artış gerçekleşti bilgileri yer alıyor. Yıllık TÜFE'ye göre 3 ana grup daha yüksek değişim gösterdi denilmiş. Aylık TÜFE'de yine 3 ana grup değişiklik gösterdi bilgileri yer alıyor. Ki sağlık daha önceki bir kurumun, yani TÜİK'in bilgilerinden önceki kurumun bilgisine göre de yine de sağlıkta ciddi değişim yaşanmıştı. Bununla ilgili bilgi vardı. Evet, haberimize sevgili dostlar bir başka haberle, yani dış haberle devam edeceğiz. Maalesef üzücü, üzücü olduğu kadar iğrenç, iğrenç olduğu kadar da üzülerek belirtmek istiyorum ki maalesef bir vahşet niteliğinde bir haber. Saat 9 sularında ulaşan bir haber bu. Rusya'nın yaptığı katliamla ilgili. Artık iş katliama dönüşmüş durumda.
Is next.
Şu anda yapılan açıklamalar gereğince bir araçta bir yaşlı bayanın kafası kesik olarak bulunmuş. Bu videoda ekranlara geliyor.
We are in Bucha, and you can see the car which with the family which tried to escape from here, and Russian troops just attacked this car, and the result is next. There were three people
Evet, Rus birliklerinin yani daha doğrusu Rusların araca yaptığı, Rus askerlerinin yaptığı saldırının sonucunda gerçekleşen bir durum olduğu söyleniyor.
inside, three women, a girl, her mother and her grandmother. And
Yani sadece yaşlı bayanın kafası kesilmiş şekilde değil, bir yaşlı bayan, yani babaanne veya anneanne, anne ve çocuk var.
you can see inside the car the body of grandmother.
Without head. It's awful. The daughter was wounded, and but
Evet. Yaşlı bayan kafası kesilmiş halde diyor.
she will be okay. But watch it, this war crime of Russians. That's a real genocide. Russians should pay for these war crimes.
Evet, Ukrayna'daki vahşetin gözler önüne seren bir gelişme daha sevgili dostlar. Tabii üzülerek bu haberi de paylaşıyoruz son dakika. Bu arada tabii faiz haberiyle birlikte dolarda bir kıpırdanma olmuş. 14.71'e doğru gram altında yine bir hareketlilik var. Faiz kararına belki kararın etkisiyle olabilir. Bunun dışında son dakika bilgilerimiz, evet, enflasyon bilgisi dışında şu an gündemi etkileyecek derecede son dakika bilgisi yok. Ama biraz önce uluslararası kamuoyu ayakta başlıklı bir haber var. Buça'da çekilen görüntüler akıllara Srebrenica katliamını getirdi. Evet, hemen haberin detayı: Rusya'nın 20 Şubat'ta başlattığı Ukrayna işgalinde dün en korkunç gün yaşandı. Ukraynalı yetkililer Rusya ordusundan geri alınan Buça kenti sokaklarında elleri arkadan bağlanmış ve kafalarından vurularak öldürülmüş çok sayıda ceset bulduklarını duyurdu. Buça'dan servis edilen görüntüler katliamın vehametini gözler önüne serdi. Akıllara durgunluk veren katliam. Evet, insanlık dışı bir olayla karşı karşıyayız. Bu işin yani politikası, sistemi, davası olmaz. Hala bir şeyler üzerinden taraf tutarak dava güdenlere de insan şaşırıyor. Yani Sovyetler bitmiş, Sovyet rejimi bitmiş. Hala <laughs> sosyalizm üzerinden Rusçuluk ve Çincilik yapanları anlamak mümkün değil. Yani tamam, bir rejim taraftarı olabilirsin, savunduğun bir ideolojinin devleti olur ortada, ayakta olur, o rejim ayakta olur. Dersin ki tamam ya, yani benim fikrimin temsil eden, sembolize eden şey budur dersin. Ortada Sovyet rejimi diye bir şey kalmamış. Yani hadi Çin'i ayırıyorum. Sovyet rejimi diye bir şey kalmamış. Sen hala Sovyetler Rusyası üzerinden Rusçuluk yapıyorsun. Bu Sovyetçi sosyalizm değildir bu. Bu sosyal demokratlık da değildir. Bu Rusçuluktur, Rusçuluk. Rus ajanlığıdır bunun adı. Yani başka türlü izah edilmez ki bu. Yani bu vahşeti göreceksin. Sonra ama şunlar da şöyle. Kardeşim, Ukrayna askeri yapıyorsa ona da lanet olsun. Gittiği yerlerde bu katliam yaptığı iddialar var. O da yapıyorsa ona da lanet olsun. Ama sen şimdi burada Rusya'nın yaptığı katliamı görerek Sovyet Rusyası üzerinden veya eski sosyal demokratlık üzerinden gidiyorsan kimse kusura bakmasın. Yani dünyayı kendine güldürürsün. Allah'tan bu tip gazetelerin İngilizcesi çok piyasada yok. Yani bunu Bedri Baykam'ın Cumhuriyet Gazetesi'nde bu konuyla alakalı bir yazısı var. Bir ara başka bir programda sizinle paylaşmak istiyorum. Bedri Baykam hakikaten gerçek manada bir Cumhuriyet insanı ve aklı başında, muhakeme yeteneği yerinde olan, aklını bir ideolojiye kiralamamış ama tabii ki Cumhuriyet'in temel değerlerine bağlı ve saygın bir kişi. Bununla ilgili akıl sahibi bir kişi ve aynı zamanda sanatçı. Keşke bu medyada bu insanlar biraz daha ön plana çıksa. Yani ve Baykam'ın bu hususla ilgili bir yazısı var. Ya şaşkınlıktır bu. Bu örümcek beyinliliktir. Yani sen Sovyet Rusya bitmiş, sosyalizm diye ortada bir şey kalmamış, onun üzerinden Rusçuluk yapıyorsun. Bunu anlamak mümkün değil. Hatta bu işi, Putin'in bu tutumunu, Rusya'nın bu tutumunu inanır mısınız? Devrimin şartlarının olgunlaşması olarak gören zavallı zihniyetler. Ya arkadaşlar, bu memlekette bütün değerler kirletildi. Dincisi dini mübin İslam'ı kirletti. Efendim milliyetçilik tüccarı şerefli bir davayı kirletti. Ya bari sosyal demokratlığın içine etmeyin ya. Vallahi billahi etmeyin ya. Sosyal demokrat olmakla Rus vahşetini alkışlamak neyle bağdaşır Allah aşkına? Bu kadar insan yarım akıllı olmaz. Al işte Avrasyacı'nın birisi. Orada duruyor. Bundan 2 hafta önce tüccar bu adam dedim. İsmini söyleyeyim size işte ne Ethem Sancak. Tüccar dedim ya. Gazetesinde daha önce bir ara yazdık. Görsem yolda selam vermem yani. İki çift laf edecek entelektüel o kadar insan var ki. Görsem yolda selam vermem dedim. 2 hafta sonra gördünüz. Yani adam söyleyecek fikri yok ki, düşüncesi yok. Bir yerde tosladı. <laughs> Vurdu kamyonu direğe yani. Bunun başka türlü bir izahı yok. O yüzden vahşet ve dehşet kimden gelirse gelsin lanetleyebilecek zekaya, insanlık onuruna sahip olmak lazım. İdeolojiye sahip olmanız sizi insan yapmıyor. Hangi ideolojiden olursanız olun. Bakın tekrar söylüyorum, Ukrayna askerleriyle ilgili iddialar var. Eğer onlar da yapıyorsa onlara da lanet olsun. Vahşet ve zulmeden herkese lanet olsun. Yani azıcık akıl, azıcık akıl. Entelektüel olmak sonradan gelen şeyler. Bunlar daha önemli diye düşünüyorum. Evet. Dehşet görüntüleri maalesef. Bu görüntülerle de programımızı sonlandırıyoruz. Esen kalınız.